Selamünaleyküm arkadaşlar. Cebeci Kuş Galerisi'nden herkese selamlar. Seko'nun çatısındayız.
Merhaba arkadaşlar. İlyas kardeşimizi ziyarete geldik kümesimizi.
Bakacağız şimdi, uçuracağız, kaçıracağız. Belki de yakalarız. Bir action olur. Seko senin posta yalan oluyor, gidiyor lan. Şöyle dar bir alanı var.
Demir
Ve bende yükseklik korkusu var. <laughs> Fazla da yanaşmıyorum. Bak çağır bakayım kuşları. Uçuyorlar şu an. Şöyle yapalım. Hepsi buraya dizilmiş. Çoğunlukla baskele. Lan o yavru ufak da küçük de yukarı çıkmış lan.
Bir şey olmaz, uçuyor. Gel kanki, şunlar da benim mi?
Hangiler?
Şu dört tane. Gel.
Seninkiler oraya gitse ben yapıştırırım lan. Biliyorsun kaçmaz. Ama beyaz garga ne yok sende? Benim yakaladığım geçen.
Burada burada. Yumurtada yatıyor.
Hmm.
Hmm.
Arada Serkan Serkan da yapıştırıyoruz.
Kağıt maviler var.
Hemen ağlayıp sızlıyor, veriyoruz. <laughs>
Kuşçulara uyumak yok.
Adam sabahın köründe çıkmış. Bizden önce bir tane yakalamış. Nerede lan? Nereye koydun?
Orada.
Ha. Sabah siftah yapmış. Böyle çatı arası kümes. Ama burada yavru büyür ha, güzel. Çok sıcak olur lan burası. Şöyle adam sabah sabah siftah yapmış. Güzel bir dönek yakalamış biz gelmeden önce. Adam yakalıyor. Tip yakalamış.
Mardin yakalama.
Mardin yakalamış.
Ölüm makinesi.
Oynuyor mu lan o?
Evet.
Çağır gelsinler, çağır. Şu Leyla olmuş ha.
Evet.
<laughs>
Gel.
Bak bak. Şöyle yapalım ya. Adam akıllı çıksın kuşlar.
Yerimiz dar arkadaşlar. İlyas kadar kümesimiz, yerimiz büyük olmasa da çok şükür yani.
Ay, karanlıkta çıkıyor ha.
Uçuyoruz, yakalıyoruz. <laughs>
<laughs> Abi yakalıyor çocuk ya. Bu çocuk. Aa geldi lan. Aşağı mı düştü lan Baska? Kanadı sakat olan. Bence düştü aşağı. Düşmüş değil mi?
Camın önüne düşmüş. Alayım mı?
Senin camına mı?
Yok, bir alt katı.
Al oğlum, yazık günah aşağı düşmesin ya. Ben de çekiyorum. Oğlum adam gerçi insanlar rahatsız etme lan bu saatte. Gelin bakayım gel. Şöyle çekelim. Kuşlar hepsi bir gelsin. Adam da he, benim gibi karma karışık. Her şey var. Şöyle.
Gelin bakayım, gelin. Gelsin. Burada beslemeye fazla olmadı bunun. dört beş aylık bir mazisi var. Önceden besliyordu. Tekrardan başladı. Şöyle kümese bakalım. Dolapçısı, Mardin'i, Bursa'sı. Ha. Ha, geçen ben bunun gargasını yakalamıştım. Geri verdim. Yavrusu da var. Şöyle. Şöyle karabaskalar da var. Başka. Burada pal da var. Yumurtalar da var burada. Gelin bakayım. Eşek sıpaları sizi. Oğlum bunlar yerinde durmuyor lan. Burası dubleks. Şu an kuş kalmadı. Yamatalım. Gel. Gelin bakayım. Şöyle şöyle gezdirelim. Çeşit çeşit kuş. Posta bile var. Ne olmuş kanadına?
Evet, bilmiyorum ki kanki.
Bir şey dur, salma bakayım. Şöyle tut.
Kanda bir şey yok. Bunu zorlama ha. Yine düşürsün aşağı.
Evet. Uçan kuşumuz.
Niye bak? Almasan kediye yem olacaktı hayvan ya. Baba çıkamıyor bile ya. O düzelir ama. Demek ki sabah da benim damızlıktan olduğu yerde kuş tele bir takılmış. Herhalde dünden var ya, ayağı ters dönmüş ha. Ayağını geri yerine taktım ama çıkmış yerinden. İnşallah düzelir. Altında yavrusu da vardı hayvanın. Aa, bu kırmızı dolapçıyı da indirdim. Bizden sekti. <laughs> Ha, Bursalar, Mursalar bir şeyler var. Ha, Sarak başım bir şey bana resmini attın. Neredeydi lan o?
Gel. Sarı akbaş.
Hmm. İnşaat gibi bir yerin üstündeydi ama.
O kuş kaçtı. Yakalayamadık.
Tamam. Oğlum senin inşaat gibi bir yer yok ki. Nereden çektin sen onu?
Arkadan camdan çektim.
Ha.
Gel. İşte bak, o kuşun babası işte bak aşağı düşüyor. Dün uçan kuş bugün kanadına yer girmiş.
Bir yere vurmuş olabilir ya.
Evet. Sarılardan gelme yuvamıza geldi.
Ha, <laughs>
Gel. Evet görüyorsunuz biz te, tel, ar tel arkasında kuş beslemiyoruz.
Sarılardan mı? Onu da yakalamış. Tırrik. Adam onu da yakalamış. Bu tam kaçakçı ya. Sabah sıfır beş çatıda. <laughs>
sıfır beş sıfır dokuz
Bak şu çikolatanın da, onun da kanında belki bir şey olabilir ha.
yirmi bir. O yumurtlayacak o kuş. Bir tanesini çıkardı. İkincisine zorlanıyor.
İlan dükkandan aldığın tüm kuşlar uçuyor burada.
Evet.
Postaya baksana nasıl duruyor ha. Yemin şöyle.
Cebeci Kuş Galerisi'nde aldığımız kuşların hepsi gördüğünüz gibi arkadaşlar sağlıklı ve uçan kuşlardır.
<laughs> Ve alışma garantili. <laughs>
Alışma garantili, evet.
Seko senin altı ay oldu mu burada besleyeli?
Evet, aşağı yukarı altı ay sekiz ay olmuştur.
Değil mi?
Zafer abimize teşekkür ederiz. Zafer Çeken ve İlyas Çeken arkadaşımıza.
Aynen. Şimdi
Cebeci böyle güzel ve temiz kuşlar getirdiği için görüyorsunuz arkadaşlar.
işte böyle böyle bize böyle müşteri lazım.
Baksanıza. Ama burada en ufak harekette hemen kalkıyorlar ha.
Normalde burada çok ürkekler.
Hmm.
Gel.
Güzel zaten.
Havada kuşumuz kaldı mı acaba? Şu an görünmüyor. Allah'tan İlyas yanımızda.
<laughs> Ben, ben yanına yoksa var yapıştırmıştım. <laughs> Şimdi şu, şu taraf biraz tehlikeli. Orada bir sürü kuşçu var. Yapıştıran yapıştırana. <laughs> Şu taraf.
Cebeci'nin tam merkez noktasındayız arkadaşlar. <laughs> Kaçakçıların <laughs> yo yoğun olduğu bir noktadayız. Ama Serkan Baba affetmez.
Serkan siftah yapmış sabah sabah. Döner yapıştırmış. Yok o şu, şurayı var ya, şu kümesin şurayı var ya, e, orayı kaldırsan var ya efsane olur ha.
Kaldıracağım orayı. Orayı bir metre kaldıracağım.
Vallahi.
Burayı, burayı yıkacağım, böyle uzatacağım. üç metre daha uzatacağım burayı.
Ha, burası Ardiye değil mi?
Aha, aynı bunun gibi boş. Kapalı. Kapalı kutu içi.
Bedavadan duruyor aynen.
Bedavadan duruyor aynen.
Dur bakalım. Ya dakikamızı dolduralım oğlum ya. Bir on dakikamız olsun değil mi? Dur, dur. Gel gelin gelin. Bir çağırsa şöyle.
Gel.
Bir de söyle YouTube'a, YouTube kanalımıza abone olsunlar. Serkan. Böyle boş boş duruyorsun. <laughs> Cebeci Kuş Galerisi Zafer İlyas YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Daha böyle kümes, kümes ziyaretleri gelir. Yaz geldi nasıl olsa. Çok çağıran var da fırsat olmuyor. Gidemiyoruz, çalışıyoruz çünkü.
İlyas kardeşimiz bizi kırmadığı geldiği için çok, çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Yani sabah sabah geldi. Bizi burada aç susuz bıraktı.
<laughs> Birazdan çay içmeye gideceğiz videodan sonra.
<laughs> Neyse şimdiden herkese teşekkürler.
Hayırlı günler arkadaşlar.
Bir el salla şöyle bir el. Saygılar.